Alkollü olarak direksiyon başına geçti. Polisin dur ihtarına uymayıp kaçtı. Çıkmaz sokağa girince yakalandı ama aslında içine girdiği çıkmaz sadece bu değildi. Polis alkol metreye üfletince direnmesinin nedeni de dakikalar sonra ortaya çıktı.
Üflemiyorum abi git. Beni cezaevine atın götürün. Cezaevine atın. Ben üflemiyorum götürün. Üflemiyorum. Kamera kapat ya git ya.
Alkollü direksiyon başına geçti, polislere uzun süre direndi.
Abi üflemiyorum ben.
Aksaray'da ekipler gece saatlerinde denetim yapıyordu. Bir aracı durdurmak istediler ama Hasan Akbulut gaza basıp kaçtı. Polisler de hemen onun peşine düştü. Cadde ve ara sokaklarda bir süre devam eden kovalamacı aksiyon filmlerini aratmadı. Ekipler sürücüyü yakalamak için bölgeyi ablukaya aldı. Bir süre devam eden kovalamacada amacına ulaşan polis oldu. Panikle bir çıkmaz sokağa giren alkollü sürücü ve arkadaşları yakalandı.
Ben ne yaptım baba? Kamera çekiyorum.
Tut ışığı kaldır. Kaldır ışığı.
Ben üflemiyorum abi git.
Araçtan inmedi, alkol metreye üflemek istemedi.
Ben üflemiyorum götürün. Üflemiyorum.
Araçta bulunan Ziya Bakar da polis ekiplerine mukavemet gösterdi. Habercilere de tepkiliydi.
Ne polisten kaçın? Ben çekme lan. Çekme beni. Evet, terörist mi yakaladınız lan?
Polisten neden kaçıyorsunuz?
Ha, çekmesin o zaman. Ne çekiyor ben terörist miyim?
Sürücünün ehliyetine alkollü araç kullanmaktan daha önce de el konulmuştu. Toplam 5960 lira ceza yazılan Hasan Akbulut'un ehliyetine süresiz el konuldu.
Ben üflemiyorum abi git. Beni cezaevine atın götürün. Cezaevine atın. Ben üflemiyorum götürün. Üflemiyorum. Kamera kapat ya git ya.